Gelenekten Geleceğe Kültür Buluşması. Değerli kültür sevdalıları, Türk kültürünün kalıcı mirasını yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak amacıyla Yunus Emre Yörük Türkmen Derneği olarak Menderes Belediyesi, Menderes İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Tunader Derneği işbirliğiyle oluşturduğumuz bu özel etkinlikte birlikte olmak üzere büyük mutluluk duyacağız. Etkinliğimizde Nevruz Bayramı'nın kültürel anlamı ve Çanakkale ruhun hepimizin kattığı duygular, bilimsel bakış açısıyla ele alınacak. Kültürel bağlantılarımızı daha iyi bir şekilde aktarabileceğiz. Tarihimizden çalışmalarımızı çıkararak ilerlemeyi aktarmak için sizlerin aramızda görmek istiyoruz. Tarihimizin görsel zenginliklerini keşfetmeye hazır olun. Keçe sanatı, tahta oyuncakları ve geleneksel kıyafetlerimiz sergilenecek. Ayrıca pilot kalem ile kültürümüzden ilham alınarak yapılan resimler sanatseverlerle buluşacak. Kültürel kimliğimizi yansıtan bu yapılar, geçmiş ile gelecek mutfak kültürümüzü deneyimleyeceğimiz bu bölümde geleneksel keşkek ve ayran ikramı veriliyor. Atalarımızın miraslarından kalan bu lezzetler, birlikte paylaşmanın ve kültürel birlikteliğin en güzel örneğidir. Damak tadınıza hitap bu özel sunuma katılmanızı bekliyoruz. Ezgilerde Saklı Miras konserimizle filmlerdeki yıldızların adımını atıyoruz. Geleneksel ezgilerle ruhumuzu beslerken, Türk müziğinin derinliğini ve zenginliğini hep birlikte hissedeceğiz. Ortak kültürel mirasımızın melodileri, bizi geçmişe taşıyan güçlü bir Yörük Türkmen halk dansları ve folklor gösterileri ile gösterilerimiz sahnede yeniden canlanacak. Bu gösteriler, kültürel miraslarımızın yaşatılmasına katkı sağlayarak, değerlerimizin ortak değerlerini yansıtacaktır. Coşku dolu bir bu etkinliğin gerçekleşmesine katkı sağlayan tüm sponsorlarımıza ve kültürel etkinliklerimize sağladığımız destek için teşekkür ederiz. Biz, geçmiş tarih ve yer, yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş, Menderes Belediyesi Nikah ve Kongre Merkezi, hepinizi bekliyoruz. Yunus Emre Yörük Türkmen Derneği yönetimi saygılarımızla.